İslamiyet'te istidraç vardır. İstidraç. Allah bir insana, yahu ben namaz kılıyorum, evet. Orucumu tutuyorum, kimseye zararım yok. Geçinemiyorum, darlık içindeyim, borç, borç içindeyim. Ulan falancı refah içinde be birader, herif dinsiz, imansız, otomobili var, bilmem nesi var, para içinde yüzüyor. Hatta, hatta, hatta bazısı, yahu ne adaletsizlik gibi aklından geçer. Yok efendim yok. Buna dinde istidraç derler. Derece derece helake yaklaştıran bir musibettir bu. Nimetlerin devamında bunun bir istidraç olacağından korkmak lazımdır. Bir gün Hazreti Ömer'e işi doğru iyi gitmiş de gelmiş Ebu Bekir'e demiş ki, ya Ebu Bekir acaba bir istidraç olmasın. Cenab-ı Allah bana veriyor rızkı da sonunda helake mi götürecek diye. Onun için aza kanaat, istidracı önlemek için de men sabere zafere, sabır zırhını vermiştir Cenab-ı Peygamberimize. Onun için falancı aldı aldı, zengin ulan üstüne kazanıyor. O istidraçta Cenab-ı Allah onu imtihan ediyor. O serserinin haberi yok. Yavaş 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 yavaş. Ee, bir silindir gibi indire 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 ezer. Bir gün sokakta giderken felç oldu Mehmet Bey. Felç olmakta bir İslam'da da olur, kafirde de olur. Maazallahu Teala felç bir edepsizliğin neticesi Cenab-ı Allah'ın o kulu kurtarmak için verdiği bir afat-ı ilahiyedir. Efendim bu adamda hiç günah yoktu. Öküz gibi yiyordu, ulan öküz gibi yiyordu. Tansiyonu fırlamış. Öküz gibi yemekten. Allah'ın nimetlerine böyle köpek gibi saldırmaktan ileri gelir. Hani kanaat, İslam'da kanaat vardı. İşte bunlar bir nevi istidraçtır. İnsanın haberi olmadan kendi kuyusunu kazar. Aziz cemaat, bu lakırdıları bir yerde bulamazsın. Onun için çok yeme, çok uyuma, gül gibi insanlarla gezmeye savaş.
Efendim Hacı Efendi kabul, herkese yardım ederdi, ederdi. Biz bunun fenalığını görmedik. Giderken felç oldu adam. Tansiyonu yükseldi. Hakikaten bakıyorsun bir şeysi yok. Bir edepsizliği yok. Ama ye babam ye, tavuğu ye, yahu yeme de biraz biraz perhiz yap. Ye babam ye, ye babam ye, ye babam ye. Nedir? Nefsinin hoşlandığını verdi. Nefsinin hoşlandığını vermek nedir dedim? Bir nevi gururdur. Bir nevi gurur Allah'ın el-mütekebbir esmasına karşı gelmektir. İşte tedrici tedrici. Aşını, aşını, aşını berbat eder. Musluk damlaya damlaya mermeri deler. Onun için aza kanaat. İnci, sadef aza kanaat ettiği için Allah içini inciyle doldurdu. Onun için aziz cemaat, midenizi çok doldurmayın. Gözlerinizi çok uyutmayın. Leş gibi yatmayın. Yarın o kadar çok yatacaksın ki bu hem de toprak altında.